Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan.
Geldi.
Bugün sizlerle beraber Human Fall Flat oynuyoruz yanımda Mehmet abi var.
Dur şu görüntü ayarlarını düşüreceğim, oyunum kasıyor amına koyayım.
Hoş geldin Mehmet abi.
Bak bu oyunda bile görüntü ayarlarını düşürüyorum Batuhan sen düşünsene artık beni.
Oğlum bak. Hoş geldin diyorum bak, hoş geldin.
Düşüyor aldım bütün ayarlarını. Değişiklikleri uygula. Geri dön. Şimdi...
Selamlar diyorum arkadaşlar, selamlar.
Amına koyayım bütün ayarlar, görüntü ayarları düşükteyken ne kadar yarraktan. Ya yapma yapma yapma. Ne kodum yapma işte. Ben sinir olmam oğlum öyle.
Özür, özür dilerim.
Beni hayat bak. Beni hayatım boyunca hiç, yani benim bu videomu göremezsin YouTube'da.
Şuradan yardım et. Bak şuradan yardım et.
Ha, ne yapacağım?
Orada önden çekeceğim.
Ya, siktir yönden çekeceğim diye. Sen çekme kodum.
Lan ben de buradan itiyorum işte, yardım etsene şuradan.
E tamam çek kendini. Allah Allah ben iterim orada.
Lan ikimiz üstten nasıl yapacağız?
Orada şimdi.
Ne armut bir...
Ha, ben gideceğim önden. Ben gideceğim önden. Sal bana ne?
İyi tamam.
Batuhan Hoca beni de alıyor. Ha, yanlış geldik. <laughs> A, o kodum atlanıyormuş. Beni ne uğraştırıyorsun o zaman?
<laughs>
Amına kodum.
Garanti olsun diye kardeşim. Garanti, garanti, garanti.
Ee, garanti B B V A değil mi amına koyayım?
Burası böyle bir macera dolu. Amerika, Amerika,
Oğlum bunlar niye o kadar kolay iyi amına koyayım ya.
Amerika.
Evet.
Yıldızlar tutuştu burada benim. Evet. Hop.
Evet.
Geçti.
Hoca ne yaptın? Nasıl geçtin oğlum?
Geçti. Bu oyunu, oğlum ben bu oyunu öğrenmişim lan.
Nereden atladın sen? Sen nereden atladın oğlum? Ha şuradan çıktın yavşak seni.
Kardeşim. Evet. O zaman ben gidiyorum, hadi eyvallah.
Ha beni de al, beni de al, beni de al.
Bye, görüşürüz.
Oturacak kaldım. Ah ah. Ha, iyi.
Evet, yeni oyuna, yeni oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Beleşten dedim geçiyorum amına koyayım.
on beş dakika geçerse.
Çuf çuf. Aa çuf çuf başarımını kazandım.
Şu şeyi yeşile götürüyor. Dur dur, şunu yeşile götürüyor. Yardım et. Yardım et lan.
Bunu mu yeşile götüreceğiz Batuhan Hoca?
Aynen bunu yeşile. Oğlum çıksana önümden.
Bakayım ben götüreceğim, ben götüreceğim.
Al sen götür.
Heh.
Al. Arkanda yeşil. Zıplasana.
Gelmiyor kutu.
Oğlum zıplasana. İki eli tut, zıpla.
Önce kutu gelmiyor kutu.
Zıpla. Heh, zıplamayan Mersin.
Oley. Bunu seni zıplatırım ha Batuhan Hoca.
Bak oradan geç, bak oradan geç bir. Heh, hadi eyvallah, ben aşağı atlıyorum.
He. Ena.
Lan oğlum aşağı atlıyorum bak, direkt yanında duracağım. Selamünaleyküm.
Oha taktik Batuhan taktik.
Ya bu sefer hakikaten şu lazım.
Batuhan Hoca kaldır beni Batuhan Hoca yukarıya.
Yardım et. Yardım et lan, yardım. Ne kaldırması oğlum?
Batuhan Hoca kaldır beni yukarıya. Ya yukarıya kaldır beni.
Lan oğlum. Al anasını satayım, al.
Kaldır beni yukarıya Batuhan Hoca.
Al şimdi kaldırmayı görüyorsun, al.
Kaldır.
Al.
Aa, aa, aa!
<laughs> Al. Al sana kaldırma.
Ulan kodum.
Al.
Kaldır kaldır. Oh.
Oğlum bassana şu tuşa, elin dolu.
<laughs>
Ona değil lan, yani neyse o da olur.
Gerizekalı.
Bak gerizekalı falan değil mi? Yine aşağıda kalırsın ha.
<laughs> Bak kaldım şu an Batuhan Hoca. Keşke basacağım atayım. <laughs>
Oğlum küfür etme be, videodayız be.
Bırak götümü. Bırak götümü.
Beni de, beni de al.
Kodum bırak. Bırak. Ok.
Evet Batuhan Hoca.
Bir dakika.
<laughs> Ya aşağıdan da geliniyormuş okuyayım buraya. Önce değişik taktikler denemeye çalışıyor. Nokudum şuna basabilirsem he.
Aa! Yardım et! Aa!
Batuhan Hoca seni bana sikeyim diyorum, başka bir şey demiyorum.
Aa!
Ben burada oyunu çözmeye çalışıyorum. Batuhan Hoca ikisini çek nokuluyorum.
Oğlum bir şey yapmadım ya kardeşim.
Yatıyor bir de yerde amına koyayım. Keyif yapıyor.
Lan ne yapması oğlum, öldüm öldüm. Oğlum.
Tek başımıza biz burada amelelik yapıyoruz.
Oğlum şuradan geçsene işte direkt. Dur dur şuradan geçsene işte direkt. Ya geç oradan aşağı atla. Oyun bitiyor. <laughs>
Yok be oğlum bunlar kolay lan Batuhan Hoca.
Oğlum şu oğlum oğlum bunlar bir şey söyleyeyim, çok hızlı yapıyoruz. Daha videoya gireli üç dakika olmuş.
Video mu çekiyorsun harbiden?
He.
Ya lan desene. Bakın düzgünce konuşalım.
Ayda yarram yarram.
Şimdi düzgünce konuşalım derken bile küfür etmem peki ayrı bir konu o dava.
Takip et takip et.
Oy anana avradır anana. Neyse Batuhan Hoca sen, sen geçersin Batuhan Hoca oraları.
Ne oldu lan? Tamam şu aşağıdaki kar silindir al aşağıdaki bak.
Nerede? He. Bunu sen de parkur yapamazsan G G ise.
Niye lan her türlü geçiyor ki koşarak.
E geçiliyor mu?
Bak buradan bak buradan çıkabilirsin yine.
Nerede Batuhan Hoca?
Benim olduğum yer. Tabii benim olduğum yere yetişebilirsin. <laughs> Ne garip bir oyundayız. Ne garip bir.
Batuhan Hoca ben kümedeki Galatasaray'ım diyorum. Susuyorum.
Hayda.
<clears throat> Oğlum ben kaldım burada ya.
Oğlum restart yapsana kendine.
Aşağı atlayacağım. Dur aşağı atlam.
Aşağı atla.
He gidiyorum.
Bak bak aşağı atlama nereden?
Harbiden zıplayınca daha mı hızlı gidiyorum Batuhan Hoca?
Tabii oğlum.
Zıpla zıpla basınca.
Yoksa bu oyun çekilir mi oğlum?
Ulan ha?
Yoksa bu oyun çekilir mi?
Ne bileyim ben dümdüz koşuyoruz. Koşmak daha mantıklı sanıyorum.
Ah bu hayat çekilmez.
E oğlum ben kaldım aşağıda gene. Hey, tamam. Tamam oyunu çözüyoruz Batuhan Hoca.
Oğlum ne aptal bir adamsın be.
Yavaş yavaş. Sakin sakin. Vay be. Vay be. Ben senden de bunu beklemezdim be hoca.
Oo.
Hı.
Orada şey var. Sen neredesin lan?
Ta
Lan oğlum gelsene artık yanıma. Ölsen zaten dibime geliyorsun.
şuradan çıkayım. Ben parkuru kendim yapıyorum Batuhan Hoca. Öyle senin gibi eziklik yapmıyorum ha Batuhan.
Değil mi?
Ananı avradını ya.
O Memo. İstanbul coştur bizim Amerika.
Taktiği çözdüm ha oyundaki.
Amerika. Ben gizli bir yere giriyorum.
Tövbe tövbe iş. Şimdi çıksana şuraya ya.
Yardım edin lan yardım. Yardım edin. İçeride bir şey var mı? Yokmuş. Oğlum neredesin?
Batuhan Hoca aile ben aşağıdan çıkmaya çalışıyorum bir saattir.
Oğlum bak. Dur dur dinle beni ha.
Ha.
İki elini tuttuktan sonra direkt mouse'u aşağı çek, direkt çıkıyorsun zaten.
B'se basacağım değil mi de?
Hayır basma. Çıktın işte. Bırak şimdi onu şey ha. Bu kadar. O boşluktan içeri geç.
Sen nereden izliyorsun lan beni?
Yukarıdayım ben. Sağ üstte bak. Sağ üstte bak. Selam.
Vay ne.
O aradan gir. Sen o parkuru yapacaksın.
Ee burada.
Ben de izleyenlere bir şov yapacağım. Hazır mısın?
Allah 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 Allah.
Jack Sparrow zamanı.
Evet. Zaten şu an yaptığım parkur ne? Oğlum sen onun hilesini, bug'ını, magını buldun. Yoksa ben yaparım o parkuru. O parkurdan oradan oraya atlanmıyor. Ben de biliyorum öyle.
Wow! Atladım işte.
Ya Batuhan atlanmıyor burada ama ya.
Oradan niye atlıyorsun oğlum? Manyak mısın? Tren üzerine geçsene.
E nereden at? He.
Ya ne manyak bir adamsın be.
Ya Batuhan iki saattir beni burada uğraştırıyorsun ya. Ben nereden benim tren istiyorum? Ben parkur yapacağım diyorum. Ben iki saattir o parkuru atlamaya çalışıyorum ya.
Ee, ne, ne yapacağız lan biz burada?
E sen oradan oraya halatla mı geçtin?
Ya. Oğlum yok amına koyayım. Buradan çıkılmıyor. Senin gelmen lazım. O halatı atlayamazsın artık oğlum. Nereye gidiyorsun? Şu üstten atlasana dayıcığım. Bir dakika dur bir.
Nerede?
Dur bir aşağı atlayınca ne oluyor?
Hı.
Ha.
He.
Oyunu daha kaydetmemişiz lan.
Gördün mü Batuhan yapmayınca ne olduğunu?
Hayır oğlum oyunu kaydetmemişiz. Allah kahretsin, şimdi bir daha ben de parkur yapacağım. Gel ben de gel. Beraber parkur yapalım gel. Oraya atlamaya çalıştı.
Geldim hoca geldi. Hadi bakalım.
Oraya atlamaya çalışma bence. Oraya yetişemez. Çok zor. Bak şimdi bak. Bak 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 bak.
Allah. Dur ben geliyorum bekle.
Neredesin lan?
Bekle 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 kanka geldik ya. Sen birazcık sakin olsana.
Hadi, bravo. Bravo Mehmet.
Oğlum halatçı abiniz var lan burada, mazotçu abiniz lan.
Gel bu tarafa çık.
Keno abin, Keno Keno.
Şimdi eller bak, eller her zaman açık oyna. Eller her zaman açık oyna ha. Horon çeker gibi.
Ha, kol bastı diye horon horon kol bastı.
Ay horon aynen.
Neyse.
Hop, gel abi.
Ah.
Ha, aferin iyi yaptın.
Ha.
Gel. Ha, tuttum seni tuttum. Dur lan bırak.
Ha.
O, oğlum herifi kurtardık hala üzerimize atlamaya çalışıyor. Hop.
Eller her zaman açık değil mi Batuhan Hoca?
Tabii abi. Hop. Hi, hiç durmadan space'e basabilir misin?
Aa!
Oradan buraya. Bas bas gel. <laughs>
Aa! <laughs> Aa!
Ya gel buraya. Aa!
Elveda elveda.
Ya oğlum senin yüzünden düştüm ya. Yemin ederim senin yüzünden düştüm.
<laughs> Enayisin Batuhan Hoca bunu yani. Lan çık üstümden. Çık. Heh. Ne oluyor?
Lan oğlum geçebileceğimiz yer senin yüzünden yine.
<laughs> beş saatte geçiyoruz. Aa! Kulağım kopacak.
Beni de çıkar, beni de çıkarsana.
Kodum bırak. Kulağım kopacak.
Ya oğlum o, buradan oraya nasıl atlayacağız?
Buna kodum kulaklığım var.
Kulaklığım var amına kodum. Ya Batuhan Hoca yapacağım.
Bekle bekle. Çek oradan, çek oradan, çek oradan. Gel. Lan ucundan tutsana şunun.
Eh, neyin ucundan tutayım?
Rayı çek, rayı. Şeyi çek, vagonu çek.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Ya ne salak bir adamsın ya. Al. Çeksene abi onu kendin oradan.
Ya al işte ben de. Aa,
Çek çek çek. İki eli tutsana oğlum.
aa kolum sıkıyor. Ha tamam.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Watch out, watch out.
Hadi güle güle. <laughs> Evet hocam.
Lan ne yaptın be?
<laughs>
Ne yaptın be?
Bak ortaya çık.
Allah'ın cezası ne yaptın? Çık şuraya. Geç abi bak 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 bak. İnsan gibi geç. He tamam tamam. Lan beni bıraksana.
Ha tamam.
Allah Allah ne manyak adamlar var bu hayatta ya.
Bence Space'siz Batuhan Hoca.
Ananı sikeyim. Aferin. Şimdi sen... Bir dakika dur, burada ne var? Burada bir şey vardır illa ki. Var mı hiçbir şey yok. Dayıcım oraya çıkarsan.
Şimdi bak beş yüz I Q'mu kullanacağım.
Oraya lan oradan bir ağırlık yap da ben bu taraftan atlayayım.
Evet. Nasıl ağırlık yapacağım? İttireyim ben bunu.
Tamam yok yok şaka yaptım, yok öyle bir şey yokmuş. Onu bu tarafa çeksene.
Batuhan Hoca ne yapıyor biliyor musun?
Onu bu tarafa çek.
Bak bunu bence aşağı ittireceğiz.
Onu bu tarafa çek. Bu tarafa çek lan.
Aa gidiyor aşağı düşüyor.
Aa!
Aa! Batuhan Hoca yardım et.
<laughs> Ya dayı. Çek elini.
Batuhan Hoca yardım et. Gücüm yetmiyor.
Sen de sen de tut. Sen de tut çek. Çek.
Uh, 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 uh.
Çek anasından. Çek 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 çek.
Aa. Az önce beraber çekmek de ayrı bir zevk verdi ha.
Allah cezanı verecek. Bak şimdi bak ne yapacağım bak. Bak şimdi bak. Aşağıdan ağırlık yap.
Heh. Nasıl ağırlık yapayım oğlum ben? Ya Batuhan sende hiç akıl yok ya. Diyorum sende hiç akıl yok ya. Lan ne oluyor?
Ananı sikeyim olmuyormuş bu ya.
Batuhan ne oldu?
Ağırlık olmadığı için olur mu kardeşim? Oradan ağırlık yap bize. Oradan atla, oradan atla. En üstten atlasana anasını satayım ya. <laughs> Ya ne? Ya ne? Ya, ya tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe.
İn aşağı in. İn. Dayıcım in. Gel şuradan ağırlık yap.
Yapacağım bekle. Çıkacağım oraya. Aa, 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 kaldım.
<laughs> Ya anasını satayım. Ya dur dur dur.
Batuhan arkadan biri geliyor ha. Batuhan arkadan biri geliyor.
Bu kim lan? Ananı.
Batuhan kim bu?
Aa! Ha şaka şaka kanka.
Ne bu?
Kanka yok lan şey.
<laughs> O kim?
Eee üç kişi kaçmışım da yanlışlıkla.
Public mi açtın oğlum?
Üç kişi kaçtım da yanlışlıkla oldu herhalde. Korktum lan ben ilk defa böyle şey rastlıyorum ha. Şş, selam.
Batuhan V'ye bassana adamın ismine bak.
No just. Herif buradan ne yapıyormuş?
E biz oraya çıkıyoruz. Peki oraya çıkınca ne oluyor Batuhan? Diyelim ki oraya çıktık. E.
Ha, herif, oğlum herif ittiriyormuş o zaman.
Gerizekalı ben ettireceğiz diyorum ya sabahtan beri.
Ya sen de beyin yok Batuhan gidip ya.
Oğlum sende var mı? Sende var mı lan?
Tövbe.
Olayı şimdi anladım.
Eş.
Olayı şimdi anladım.
Ne?
Şuraya bir ağırlık yapın lan.
E yaptık. He, ben de anladım şimdi.
Herkes aynı anda mı geçecek? Allah'ın cezaları. <laughs> Ne salak adamlarsınız. Aynı anda geçmeye çalışıyorlar ya. Yukarı çıkın save kaydedin de ben de oyundan aşağı atlayayım. Oğlum herif.
Bizim köpek herif var ya, bizim köpek harbiden köpek amına koyayım. Aa. Bizimki harbiden köpek gibi ha. Harbiden köpek bizimki. Lan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun lan? Batu Hoca beni aldı getiriyor. Batu Hoca beni aldı getiriyor. Batu Hoca, Batu Hoca, Batu Hoca.
<laughs> Ay geliyorum.
Batu Hoca yardım et. Bu, bu çocuk. Çocuk.
Aa, ağaçta kaldım. Aa!
Şeref. Batu Hoca aşağı düşecek. <laughs>
Neredesiniz lan?
Oğlum seni bırakmayacağım lan ben.
Neredesiniz?
Aşağıdayım ben, bu yavşağı bırakmayayım. Batu Hoca sen bitirme hepi.
Oğlum ben göremiyorum.
<laughs> Aşağıdayız oğlum.
Hangi yaş oğlum?
<laughs> Bir aşağı atla şey, trenin aşağısına.
Ağzınızı yüzünüzü kırın sizin ya.
<laughs> Az önce bırakmıyorum yavşağı. <laughs> Az önce görüyor musun şu an bizi? <laughs> Batu Hoca aşağı. Aa, adam oyundan çıktı. Adam oyundan.
Yok lan ben attım.
He. Ya Batu Hoca ne güzel adamla şey yapıyorduk ya, neyse.
Uf. Oha.
Şifre yok muydu oğlum odada?
Allah için aşağı atla tekrar gelsene. Aşağı atla aşağı atla kafanı nereye çarpacaksın?
Ah.
<laughs> Ağaca çarptın mı?
Ah. Evet. <laughs> Tamam. Bir baktım arkadan bir tane deli dana gibi biri koşturuyor anasını satayım.
Human Fall Flat. Aç kapıyı Veysel Efendi. Fenerim açıyor.
Haydi.
Yardım et. Ulan Allah'ın cezaları. Allah'ın cezaları.
Aa! At laptopu at, ben hoparlörü tutup atıyorum. Lan! Lan kırarım lan bu.
Lan. Ananı seni aşağı.
Lan! Batu Hoca aşağı atıyorum aşağı.
Lan ben aşağı düştüm.
Batu Hoca bir şey olmaz Batu Hoca. Al laptopu Batu Hoca tut, kırılmasın.
Oha, dedim.
Ya Batuhan Hoca ya on beş iki yüz milyarlık laptopum gitti ya.
Bak neredeyim bak.
He.
Bak neredeyim.
Neredesin lan? Ha düşeceğim. Neredesin oğlum sen?
Bak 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 bak.
Aa! Ya Batuhan Hoca yapacağın işe sokayım ya. Ben neredeyim ya?
Neredesin lan?
Ben düştüm aşağıya.
Aşağı atla aşağı atla aşağı atla aşağı. Aşağı atla, bası tutarak da o.
Atladım.
Başa tutarak da o. Heh. Tamam. Kendine gelince sol tıkı bırak, sol tıkı bırak. Tamam şimdi sol kendini çek, space bas. Lan oğlum mouse çevirsene.
Çekiyorum da kafam sıkıştı.
Ma mouse'u çevir.
Kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı kafam.
<laughs> Ya manyak mısın? Şu sol tıkla tekrar tutsana.
Aa kafam tuttum.
Ne?
Dur. Dur.
Heh. Oo.
Aman ya. Ay dur.
Aa!
Ay, ay dur.
Aa!
Pardon yanlış oldu.
Ya Batuhan Hoca. <laughs>
<laughs> Tamam hadi bitiyor oyun hadi.
Wow, wow, wow.
O zaman o zaman o zaman.
O zaman yeni bölüme geçiyoruz Batuhan Hoca.
Açsana açsana nasıl? Çık çık.
Batuhan Hoca bu video bu videoya bir ne zaman yayınlayacaksın? Maç, bence uluslararası maçlardan sonra yayınla Batuhan Hoca.
Öyle zaten.
Ee Batuhan Hoca hani bitiyordu?
Anasını satayım ben bir girebilsem içeri.
He, buradan bitiyormuş.
Ve bitiyor değerli izleyenler. İlk bölümümüz burada, sonlansın. İkinci bölümde görüşmek üzere.